Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Dünyaya ilan ettiler. Türkiye'nin müttefiki olmak istiyoruz. Değerli izleyenler, Venezuela Dışişleri Bakanı Felix Plasencia, Türkiye ile ilişkilerini yukarı taşımak istediklerini ifade etti. Venezuela Dışişleri Bakanı Felix Plasencia, ekonomilerimizin boyutları ve ülkelerimizin potansiyeli 5 milyar dolar ticaret hacmi kabul edilebilir. Ama bu bir sınır değil. Bunu da yukarıya çekme yönünde çalışmalıyız dedi. Plasencia, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Ankara'da gerçekleştirilen ikili görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. İlk ikili yurt dışı ziyaretinin Türkiye'ye olmasının bir gurur olduğunu belirten Plasencia, iki ülke arasındaki ilişkilerin çok derin olduğunu söyledi. Plasencia, iki ülke arasında bir anlaşma çerçevesinin bulunduğunu vurgulayarak ikili ilişkilerin derinleşmesi ve iki ülke ticareti etkileşiminin de büyümesi gerektiğini dile getirdi. Venezuela Dışişleri Bakanı Plasencia şöyle devam etti. Ekonomilerimizin boyutları ve ülkelerimizin potansiyeli 5 milyar dolar ticaret hacmi kabul edilebilir ama bu bir sınır değil. Bunu da yukarıya çekme yönünde çalışmalıyız. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ve partisinin yönetiminde Türkiye, bölgesinde lider bir ülke. Uluslararası da bir lider aynı zamanda. Venezuela'da bölgesinde öncü bir ülke ve Venezuela'nın da çok büyük zenginlikleri ve potansiyeli var. Türkiye'nin önemli bir müttefiki olmak istiyor. Bakan Çavuşoğlu'yla bazı konuları görüştüklerini, 3 önemli anlaşma imzaladıklarını aktaran Plasencia, Başkan Yardımcıları ve ülkesinin Maliye Bakanı'nın yıl sonuna kadar Türkiye'yi ziyaret etmeyi öngördüklerini söyledi. Plasencia, New York'ta mevkidaşı Çavuşoğlu'yla önemli bir toplantı gerçekleştirdiğini ve genel olarak çerçeveleri değerlendirdiklerini belirterek, bölgede bizi ilgilendiren konuları konuştuk. Orta Doğu bölgesi, Orta Asya ve Avrupa bölgelerini ve daha sonra da Güney Amerika, Orta Amerika'yı değerlendirdik. Biz iki ülke olarak bölgelerimizde öncüleriz ve karar alım noktasında da önemli bir yere sahibiz diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Bakan Çavuşoğlu'na ülkesine karşı tek taraflı zorlayıcı tedbirlere karşı verdikleri destekten dolayı teşekkür eden Plasencia, yeni tip koronavirüs salgınına karşı Türkiye'nin kendilerine verdiği destek için de teşekkür etti. Plasencia, gelecek ay ülkesinde bölgesel ve yerel seçimlerin olacağını, bu seçimde hem belediye başkanlarının hem de valilerin seçileceğini ve bu seçimde 7.000 adayın bulunduğunu kaydetti. Avrupa Birliği'nin seçimlere bir gözlem heyeti göndereceğini dile getiren Plasencia, Türkiye'yi de bu seçimlere gözlem heyeti göndermesi için davet ettiklerini söyledi. Plasencia, mevkidaşı Çavuşoğlu'yla Bağlantısızlar Hareketi 60. Yıl Dönümü toplantısı için Sırbistan'ın başkenti Belgrad'a gideceklerini aktardı.